Coğrafya Gezegenim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. T Y T Coğrafya Soru Tahminleri videosunun dördüncü bölümündeyiz. Bu soruları çözmeden sınava girme diyerek sorularımıza başlıyoruz. Birinci soru coğrafi koordinat sistemi ile ilgili bir soru. Aşağıdaki dünya haritasında A, B, C, D, E merkezleri ve bu merkezlerden geçen meridyen dereceleri verilmiştir. Haritada verilen merkezlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi böyle bir soru verildiği zaman başlangıç boylamını bulmamız gerekiyor. Bakın burası Greenwich. Greenwich'in sağ tarafı doğu yarımküredir. Greenwich'in sol tarafı batı yarımküredir. Sağa doğru gidildikçe dereceler büyüdüğü için doğu yarımküre, sola doğru gidildikçe dereceler büyüdüğü için batı yarımküre diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tek tek ışıklarımıza bir bakalım. A noktası güneşin karşısından en geç geçer. Çünkü A noktası batı yarımkürededir ve yüz yirmi batı boylamında yer aldığı için en batıda arkadaşlar gördüğünüz gibi güneşin karşısından en geç geçer ve yerel saatin en geri olduğu merkezdir diyebiliriz. B şıkkında C merkezinde yerel saat B merkezinden ileridir. Bakın arkadaşlar, C merkezi başlangıç boylamı üzerinde, B merkezi elli batı boylamı üzerinde. O yüzden bu daha doğuda yer aldığı için C merkezinde yerel saat B'ye göre her zaman için daha ileridir. C şıkkına bakalım. A B ile C D merkezleri arasındaki yerel saat farkı dört saat kırk dakikadır. Bakalım şimdi. A noktasına bakıyorum yüz yirmi batı boylamında. B noktasına bakıyorum elli batı boylamında. İkisi de aynı yarım kürede olduğu için ne yapacağım? yüz yirmiden elliyi çıkartacağım. yüz yirmi eksi elli ne yapar arkadaşlar? yetmiş boylam yapar. Arada yetmiş boylam fark varmış. Meridyenler arasındaki zaman farkı dört dakikaydı hatırlayın. yetmiş çarpı dört diyeceğim. O da ne yapar? E, iki yüz seksen dakika civarında bir şey yapması gerekir. iki yüz seksen dakikada altı kere dört yirmi dört, arada kırk kalır arkadaşlar. O zaman iki yüz, e, dört saat kırk dakika aradaki zaman farkının olduğunu gördüm. Şimdi buraya bakıyorum. A ile B arasındaki zaman farkının dört saat kırk dakika olduğunu gördüm. C D'ye bakıyorum arkadaşlar. C sıfır başlangıç boylamı üzerinde, D yetmiş doğu boylamı üzerinde. Bakıyorum arada da yetmiş boylam fark var. O zaman bununla bunun arasında dört saat kırk dakikalık zaman farkı olduğunu söyleyebilirim. Bu şık da doğru. D şıkkını bir geçelim arkadaşlar. Birazdan bakalım. Başlangıç meridyenine en uzak merkez E'dir. Şimdi hatırlayın, başlangıç boylamı sıfır değil miydi? Evet. Peki en uzak yer neresidir? Bakın yüz otuz E merkezi en uzak merkezdir. O yüzden başlangıç merkezine, meridyenine en uzak olan merkez E şıkkıdır diyebiliriz. Şimdi burada karıştırdığınız bir nokta var arkadaşlar. Bakın şurada tarih değiştirme çizgisi var. yüz seksen tarih değiştirme çizgisi. Sanki E noktası tarih değiştirme çizgisine yakın, zaten yakın. Ama başlangıç meridyenini tarih değiştirme çizgisiyle karıştırmayın lütfen. O yüzden bu soru önemli bizim için. Şimdi bu E şıkkına da ulaştık o zaman. A, D, soru, D şıkkına bir bakalım arkadaşlar. A merkezinden kuzeye doğru gidildikçe başlangıç meridyeninden uzaklaşılır. Şimdi bakın A merkezi neresi? yüz yirmi Batı boylamında ve kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede gördüğünüz gibi meridyenler arası mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralırdı, hatırlayın. Dolayısıyla ben buradan kuzeye doğru gittiğim zaman meridyenlerin daralmasından dolayı başlangıç boylamına uzaklaşmam, başlangıç boylamına yaklaşırım. O yüzden cevabım D şıkkı olur arkadaşlar. Coğrafi koordinat sistemi ile ilgili güzel bir soruydu. Birinci soru bölge türleriyle ilgili bir soru. Yukarıdaki haritada taranarak gösterilen alanlarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bakalım tek tek. Dağlık ve engebeli bir bölgedir. Şimdi taranan yerlere bakarsanız Amazon Havzası taranmış, Kongo Havzası taranmış, Endonezya, Malezya, Filipinler çevresi ve Muson Asyası artı A B D Kanada'nın batısı Batı Avrupa taranmış. Şimdi ben bunlar için şunu söyleyebilirim. Dağlık engebeli bir bölge diyemem arkadaşlar. Neden? Çünkü dağlık engebeli yerlerde kayalık dağları vardı, Ant dağları vardı, burada Alp dağları vardı, bir de Himalaya dağları vardı, hatırlayın. O zaman bunun üstünü çizdim. İkincisine baktım, maki türü bitkiler demiş. Maki türü bitkiler burada görünmez. Akdeniz ikliminin bitkisiydi maki. Burası Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya, Filipinler ve Muson Asyası. O zaman maki türü bitkilerin üstünde çizerim arkadaşlar. Bu da gitti. C şıkkı sizi biraz çeldirebilir arkadaşlar. Bunu bir soru işareti koyalım. Çünkü yağış rejimi düzenli. Hocam doğru diyorsunuz. Burada yağış rejimi düzenli Amazon Havzası'nda. Kongo Havzası'nda yağış rejimi düzenli. Tamam. Burada da düzenli. Endonezya, Malezya'da, Filipinler'de de düzenli. Hocam Batı Avrupa'da, A B D, Kanada'nın batı kıyılarında da düzenli ama Muson Asyası'nda düzenli değil. O zaman Muson Asyası ne yaptı? İşi bozdu. Burada yaz yağışlı, kış kurak demiştik. O zaman burada yağış rejimi düzenli deme şansımız yok arkadaşlar. Bunun üstünü çizeriz. Bu çeldirici bir şık olarak karşımıza çıktı. D şıkkı bir kalsın. Orman üst sınırı yüksektir. Şimdi buralarda orman üst sınırı yüksektir. Ekvator çevresinde yüksek. Hani Muson Asyası'nda yüksek diyelim ama buralarda daha düşük. O zaman ben bunun da üstünü çizerim. Burada baktığım zaman arkadaşlar cevabım D şıkkı olacak. Neden D şıkkı olacak diye bakın. Ekvator çevresi iki bin dört bin milim yağış alır. Muson Asyası on iki bin milime kadar yağış alan yerler var. E, Batı Avrupa, A B D, Kanada'nın batı kıyılarına baktığım zaman bin beş yüz ile iki bin civarında yağışın aldığı yerler var. O zaman burada şuna ulaşabilirim net bir şekilde. Derim ki buralar dünyadaki en fazla yağış miktarının fazla olduğu yerlerdir. O yüzden cevabım da D şıkkıdır diyebilirim. Üçüncü soru dış kuvvetlerle ilgili bir soru. Yukarıda özellikleri verilen yer şekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorulmuş arkadaşlar. Tek tek bakalım. Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde bitki örtüsünden yoksun yamaçlarda oluşan yarık yamaçlı arazilere denir demişiz. Şimdi bunu hatırlayın, buna ne demiştik biz? Kırgı bayır demiştik. Ya da öbür ismi ne demiştik? Badlands demiştik arkadaşlar. Bu kırgı bayırdı. O zaman bakıyorum şıklarda kırgı bayır var mı? Var. Üstünü çizdim. İkincisi, yatay tortul tabakaların bulunduğu yerlerde artı karstik arazilerde akarsular yataklarını derine doğru aşındırarak oluşturduğu basamaklı yapılara verilen isim. Bakın bu neydi? Kanyon vadiydi, hatırlayın arkadaşlar. Kanyon vadilerde basamaklı basamaklı dik yamaçlı kıyılar vardı. Ve demiştim ki tortul kayaçlar vardı. Artık karstik e, arazi olacaktı.
Türkiye'de zaten burada Antalya Köprülü Kanyon, onun dışında Göksu Kanyonu, Muğla'daki Saklıkent Kanyonu ve Ihlara Vadisi bunların en güzel örneğiydi. O zaman burada kanyon vadiye de ulaştım. Diğerine geçtim. Karstik aşınım şekillerinin en büyüğüdür. Bu yapı ayrıca önemli bir tarım arazisi özelliği gösterir. Ülkemizde Teke platosunda yaygın olarak görülür. Hangi ovalar bunlar? Karstik ovalar ya da polye ovaları diyebiliriz arkadaşlar buna. Türkiye'nin Batı, e, Batı Anadolu bölümünde ya da e, Muğla, Antalya çevresinde Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla ovaları ne olarak geçer? Polye ovaları ya da karstik ova olarak karşımıza gelir. O zaman bunun da ismini söylemiş olduk. Kıyı oklarının gelişerek bir adayı ya da, bir adayı karaya bağlaması oluşan şekillere verilen isimdir. Kıyı oku bir adayı karaya bağlıyorsa bunun ismi de tombolodur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bir tombolo örneğidir. O zaman burada tombolonun da üstünü çizeriz. Peki geriye ne kaldı? Geriye peneplen kaldı arkadaşlar. Peneplen Plato'nun bir sonraki aşamasıydı. Plato'nun aşınıp düzleşmesiyle oluşan şekillere verilen isimdi. O yüzden burada dört tane bölümün içerisinde peneplen yok. O yüzden cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Dördüncü soru nüfus ve yerleşme ile ilgili bir soru. Aşağıda yeryüzündeki farklı yerlere ait özellikler verilmiştir. Aşağıdaki yerlerden hangisine ait özellikler yukarıda belirtilmemiştir diye sorulmuş. Şimdi bakalım tek tek. Sıcaklığın yüksekliği, düşük nemlilik, gece ve gündüz arasındaki büyük sıcaklık farklarının oluşması yerleşmeyi sınırlandırmıştır. Şimdi böyle yerler dünyadaki en önemli çöl bölgeleri. Peki dünyadaki en önemli çöl bölgelerinden birisi neresiydi arkadaşlar? Sahra çölüydü. Peki ben şıklarda arıyorum, Sahra çölü var mı? Var. O zaman C şıkkı gider. İkincisine baktım. Tarım, sanayi, liman, ticaret fonksiyonlarının gelişmiş olmasından dolayı yoğun nüfusludur. Şimdi bakın burada dikkat etmenizi istediğim şey şu. Tarım var bakın. Sanayi var, liman ve ticaret. Dünya üzerinde burası neresi arkadaşlar biliyor musunuz? Batı Avrupa olabilir. A B D Kanada'nın batı kıyıları olabilir. Ama bir de burada Muson Asyası dediğimiz bölüm var arkadaşlar. Hindistan, buradaki Japonya, Çin çevresi, onun dışında Kamboçya, Vietnam çevresi dünyadaki en önemli sanayi bölgelerinden. Hatta Kore bölgesi diyebiliriz. Çünkü buralarda sanayi var, liman var, ticaret var. Artı çay, pirinç ve mısır tarımının yapıldığı yerler var. Kahve, kakaoyu da sayabiliriz. O yüzden buralar dünyadaki en önemli tarım bölgeleri olarak karşımıza çıkar. Ne deriz o zaman? Muson Asyası'nın üstünü çizeriz. Diğerine geçtim. Sıcaklık ortalamalarının yıl boyunca yüksek olduğu, nem ve yağışın fazla olmasına bağlı olarak bataklıkların ve yağmur ormanlarının yerleşmeyi sınırlandırdığı bölgedir. Bakın arkadaşlar neresi burası? Burası Amazon Havzası olabilir. Kongo Havzası olabilir. İkisinin de en önemli görüldüğü yerler diyebiliriz. Burada şıklarda Amazon Havzası var. O zaman bunu da üstünü çizdik. Diğerine baktım. Sıcaklığın yıl boyunca düşük olduğu, bitki örtüsünün olmadığı, işlenecek tarım toprağının olmadığı yerlerde seyrek nüfusludur diye sorulmuş. Bakın dikkat edin. Buralar neresi olabilir? Antarktika olabilir. Artı Grönland'ın iç kısımları olabilir. Baktığım zaman Grönland var mı? Var. Antarktika var mı? Antarktika verilmemiş. O zaman Grönland'ın üstünü çizelim. Peki buralarda bu üst tarafta verilen bilgilerde hangisinin özelliği yok arkadaşlar? İskandinavya'nın özelliği yok. O zaman cevabımıza ne diyebiliriz? A şıkkı diyebiliriz. Şimdi dikkat etmenizi istediğim yer şurası. Bakın İskandinavya dediğim yer burası. İskandinavya dünyadaki en önemli gelişmiş ülkelerin olduğu yer. üç tane ülke var arkadaşlar. Norveç, İsveç ve Finlandiya. Şimdi burası liman bölgesi karşımıza çıkar. Ticaret bölgesi karşımıza çıkar. Sanayi bölgesi olarak karşımıza çıkar. Ama buralar tarım bölgeleri değildir. Tarım buralarda sınırlıdır arkadaşlar. O yüzden bunun üstünü çizmiş olduk. Cevabımızın da İskandinavya olduğunu vurgulayabiliriz. Beşinci soru deniz yolu ulaşımı ile ilgili bir soru. Portekiz'in Porto Limanı'ndan Pakistan'ın Karaçi Limanı'na yük taşıyan bir geminin en kısa yolu izlemesi için sırasıyla aşağıdaki boğaz ve kanallardan hangisinden geçmesi gerekir diye sorulmuş. Şimdi haritamız bir gelsin. Porto Limanı'ndan yola çıkacak arkadaşlar. En kısa gideceği güzergahı çizelim. Gördüğünüz gibi şu kırmızı güzergahı çizecek ve Karaçi Limanı'na ulaşacak. Şimdi hareket ederken öncelikle nereden geçecek? İlk olarak buradaki boğazdan geçecek. Neydi bu boğazın ismi arkadaşlar? Cebeli Tarık Boğazı'ydı. Ardından burada bir kanal vardı. Hangi kanaldı burası? Burası Süveyş kanalıydı arkadaşlar. Süveyş kanalına gidecek. Onun arkasından burada bir boğaz daha vardı. Hatırlayın, dar bir boğazdı. Yemen'le Cibuti arasında boğaz demiştik. Bu Babülmendep Boğazı'dır arkadaşlar. Bu Babülmendep Boğazı'nda geçtikten sonra sırasıyla ne yapacak? Karaçi Limanı'na ulaşacak. Şimdi burada iki tane boğaz geçecek, bir tane de kanal geçecek arkadaşlar. Kanal Mısır'ın sınırları içerisinde olan Süveyş kanalıdır. Pahalıdır. O yüzden burası dünyanın en önemli pahalı su yollarından biridir. Bir de Panama kanalı dünyadaki en önemli pahalı su yollarından birisidir. O zaman gitmesi gereken yerlere baktığımız zaman Cebel Tarık, Süveyş ve Babülmendep olacak. O zaman cevabımızın da B şıkkı olduğunu vurgulayabiliriz. Dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Like atar ve yorum atarsanız da sevinirim. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.